The Bellies from Bellyville.
<laughs> Merhaba dostlar.
Merhaba.
Bellyville'e hoş geldiniz. Bugün çok meşgulüz çünkü çok özel bir şeyi kutluyoruz. Neyi biliyor musunuz? Pinky Twink'in doğum gününü.
Aa!
Nani na nani na
Yummy Yummy bugün için pastaya ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Tabii ki var. Koş pasta al. Tamam, gidiyorum. Hmm. Pinky Twink bu partide pembe bir şeyler olmalı diyor. Şu harika pastaya bakın. Aa!
Aa!
<laughs> Durun, gidip çatal bıçak getireceğim. Yummy Yummy, bütün pastayı yemeden geri gelirim. <laughs> Beklerken ben de biraz kestireyim.
Cookie, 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 cute. Cookie, cute. Cookie, cute. Hello, cookie, cookie, cute. Hello, cookie, cute. Cookie, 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 cute. Cookie, cute.
Ah, ne oluyor burada? Her şey pembe. Aa, Belly Becky bile. Belly Becky, Belly Becky uyan.
<clears throat> Ne?
Flamingoya benzemişsin. <laughs> Olamaz. Leylek olmaya geri dönmek istiyorum. Aa. Dikkat, dikkat. Pembe kısa devre oldu. Ah.
Cookie cute.
Hmm. Bu ses neydi? Ne? <laughs> Aa, bu ses nedir? Bilmiyorum. Her şey çok tatlı. Beliteki, lütfen mümkünse bunu düzelt. Evet, ama yan etkiler konusunda endişeliyim.
Aa, yeni bir Beliz bebek.
Yeni bir Beliz bebek.
Belki biz bakmıyorken tüm Bellies bebekler aynı anda afacanlık yapmıştır. Muhtemelen, çünkü yeni bir Bellies bebek yapmanın tek yolu bu. Şimdi bu afacan bebeğin kim olduğunu öğrenmeliyiz. Bu Cookie Cute. En şirin Bellies bebek. Kurdeleleri, öpücükleri, parıltıları ve aynada kendine bakmayı seviyor. Hakkında sadece bunları söyleyebilirim. Gerisini yavaş yavaş keşfedersiniz. Çok şirinmiş. Aramızda yeni bir Bellies bebek gördüğümüzde sevindim. Her gün daha da çoğalıyoruz. Bu harika bir şey.
<laughs>
Ha, evet.
Cookie, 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 cute. Cookie, cute.
Pinky Twink ve Cookie Cute çok iyi arkadaş olduklarını söylüyor. Aa, bak nasıl konuşuyor. Çok şirin bir sesin var Cookie Cute. Peki ya kurdelesini gördün mü? Ne kadar şirin, öyle değil mi? Ve bezi de ışıltılarla dolu. Kesinlikle şimdiye dek gördüğüm en şirin Bellies bebek.
Cookie, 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 cute. Cookie, cute.
Cookie Cute kakasının gül gibi koktuğunu ve gazının ışıltılı olduğunu söylüyor. Poopypedia'ya son baktığımda hmm, pembe kaka gördüğümü hatırlamıyorum. Aa, bir bakalım. Hmm. Doğru. Pembe kaka yok. Ah, oh, <laughs> bu Bellies bebek her şeyi, her şeyi parlatacak.
Cookie, cookie, cute.
Cookie Cute, Beth için bir hediyesi olduğunu söylüyor. Hediye mi? Baskı. Ah, ah, bu çok şirin. Çok teşekkür ederim. Hmm. Nedir o ne? Cookie Cute ve benim bir resmim.
Aa,
<laughs> Aa, daha sevimli olamazdı değil mi? Daha şirin olamazsın. Ve yaratıcı, çünkü tüylerin pembeye döndü. <laughs> Bence sonsuza dek böyle kalsan daha sevimli olurdun Belly Becky. <laughs>
Cookie, cute. Pink, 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 pink.
Bellies bebeklerin, mini Bellies bebeklerin ve yeni Cookie Cute'un maceralarını görmek için kanalımıza abone olun. Hı hı, leylekleri seviyorsanız beğene tıklayın. <clears throat> Ya da flamingoları. <laughs>
Aa.
The Bellies from Bellyville.